Merhaba sevgili izleyiciler. Bayram sonrası yepyeni bir programla yeniden sizlerle beraberiz. Bugün konumuz biraz dijital teknoloji ve pazarlama üzerine olacak. Sektörümüzün bu konuda öncü ajanslarından Standby ve Selpak bugün konuklarımız. Burada pazarlamadaki tüm değişen dönüşen iletişim sürecini konuşacağız ve ilkleri konuşacağımız bir program olacak. Tabii bayram tatili sonrası herkes tatilde olsa da belki sizler yapay zekayı kullandınız o süreçte, onlara tatil fırsatı vermediniz belki ama <laughs> ben hemen konuklarımı sizlerle paylaşayım.
Tabii ki.
Burcu Vural, Eczacıbaşı Tüketim Ürünleri Kıdemli Dijital Pazarlama ve Medya Planlama Müdürü. Batuhan Şeker, Standby Kreatif Direktörü. Hoş geldin.
Hoş buldum. Teşekkür ederim.
Şimdi tabii bir Türkiye'nin en önemli markalarından bir tanesi olarak bugün buradasınız. Ve günümüzün getirdiği bu yapay zeka, işte ChatGPT'ler, Midjourney'ler, bunların yeni versiyonları sıklıkla güncelliyor kendini. Ve tabii bu bir yerde de tüm sektörleri, profesyonelleri de bir noktada belki işini bile kolaylaştırıyor diyebiliriz. Şimdi o yüzden sözü Standby tarafına vererek başlamak istiyorum. Normalde her zaman sizler,
Eğer müsaadesi varsa tabii ki.
Lütfen buyurun.
hanımlarımız her zaman öncelikli ama konu ilginç ve bir ilk olduğu için de Batuhan sözü sana vermek istiyorum.
Tabii ki. <laughs> O yüzden.
Burada içinde bulunduğun ajans da dahil olmak üzere bu konuda oldukça böyle ilklere de imza atıyorsunuz. Birçok farklı kurumla da. Önce senden bir Selpak'taki bu yapay zeka ile dijital dönüşümde nereden çıktı bu?
Hı hı.
Neler yaptınız ve şu an neredesiniz? Senden ufak bir başlangıç alalım.
Tabii ki. Yani burada tabii birazcık ajansın hikayesinden bahsetmek gerekirse 13 yıldır 50'den fazla rekabetçi markaya hizmet vermiş ve aslında reklamcılığın bugünkü hem teknolojik hem de aslında organik evrimini öngörerek bunu çizgi altı çizgi üstü reklamcılıktan bağımsız bir şekilde artık çizgi yok diyerek, yani bizim tabirimizle lines no more çatısıyla <laughs> teşekkür ederim, işlemiş bir ajansız.
Lines no more değil mi?
Bu sebeple aslında yapay zeka derken burada tabii ki şu an bugün konuştuğumuz proje ve Midjourney ve ChatGPT gibi konuları ele aldığımızda üretken yapay zeka dememiz gerekiyor. Çünkü yapay zeka ile aslında yıllardır çok fazla haşır neşiriz.
Doğru.
Bankacılık uygulamaları olsun, hayatımızın aslında birçok veya chatbotları olsun birçok konuda aslında haşır neşir olduk. Bizim bu konudaki know-how'ımız aslında çok daha eskiye dayanıyor. Yani bugünkü popülaritesinden önce bir know-how edindik. Bunun tabii ki en büyük, en önemli etkenlerinden bir tanesi kardeş ajansımız olan bir kreatif teknoloji ajansı olan Me'den edindiğimiz know-how'dı. Bu çok değerli ve kıymetliydi bizim için. Yani çünkü bunu bir Erken adaptasyon ve bu konuda teknolojik bir enstrümanı kreatif bir bakış açısıyla kullanma deneyimini Mi'deki know-how'la birlikte edinmiştik zaten.
Tabii ki.
Ama burada en önemli noktalardan bir tanesi bizi sürükleyen bir inovasyon konusunda da çok güçlü olan, 50 yılı aşkındır zaten tüketiciyle çok güçlü bir bağ kurmuş marka vardı. Ve o yüzden aslında bugün en güzel projelerimizden bir tanesini anlatmaya geldik.
Ne güzel.
Selpak'la beraberiz.
Süper. Peki burada Standby'ın yaptığı işler, Mi ile olan işbirliği, iki ajans daha kaslı, daha güçlü bir durum ve pozisyon elde ediyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Burada tabii siz belki de tüm markalarınıza bir takım projeler öneriyorsunuz ve hayata geçiriyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Ki daha önce reklam arkasında da sizleri ağırladık.
Hı hı.
Can Bey vardı.
Can Bey.
O da bir takım Koç grubuyla olan yeni projelerden bahsedildi o programda da.
Hı hı.
Peki o zaman ben sözü Burcu Hanım'a vererek şöyle bir şey diyeceğim. Selpak'taki bu dijital dönüşüm pazarlamayı da içine alarak bir kabuk değiştiriyor. Belki de değiştirdi. Yeni projeye gelmeden sizin marka olarak bu konuya olan yaklaşımınız, vizyonunuzla örtüşen, hayata geçen bir proje. Sizden bu konuyla ilgili biraz bilgi alalım.
Selpak aslında enlerin ve ilklerin markası. Biz marka olarak yenilikleri sadece ürünlerde değil aslında bütün üretimde ya da iletişimimizde neler yapabiliriz diye de bakıyoruz. Dolayısıyla teknolojinin bu kadar geliştiği bir dünyada da bundan uzak kalamazdık. Biz zaten gündemimize yapay zeka doğar doğmaz ya bunu nasıl yapabiliriz, nasıl kullanabiliriz diye aslında düşünmeye başlamıştık. Şanslıydık ki teknoloji konusunda gerçekten iyi bir ajansımız da var. Dolayısıyla burada ama bizim için kritik olan şey biz projelendirmeyi nasıl yapabiliriz diye düşünmeye başladık.
Hı hı.
Çünkü yapay zeka o kadar derya deniz ki hele bu ya öğretebildiğiniz yapay zeka.
Ya bir de çok özür dilerim. Yani yapay zeka deyip duruyoruz. Yani bunu sadece iki kelime olarak söylemek o kadar geçersiz ve yetersiz ki aslında. Yani derya deniz dediğiniz gibi reklamcılık da öyle bir meslek. <laughs> Derya deniz.
<laughs> Aynen.
Şimdi burada doğru karar almak, yani o gerekli teknolojik tüm argümanlar diyeceğim genel çatı olarak.
Hı hı.
Burada onları doğru kullanmak, neyi yaptırmak, neyi yaptırmamak vesaire bunlar da çok önemli. Asıl gündemimize gelelim. Sizlerin ortak kararınız da sosyal medyayı yapay zeka ile yönetiyor olmanız. Aslında bugünün konusu ve gündemi bu.
Evet, evet.
Hı hı. Tabii.
Oradan devam edelim.
Orada da aslında biz üçe ayırmıştık. Biri hani gündelik işlerimizde nasıl yapabiliriz, kreatifimizde, kampanyalarımızda nasıl kullanabiliriz. Bir de ürün ve kategoride nasıl kullanabiliriz diye düşünmeye başladığımızda aslında günlük işimizin Çok önemli bir kısmı sosyal medyaydı bizim için. Çünkü tüketiciyle direkt bağ kurabildiğiniz, iletişime geçebildiğimiz bir alanda biz yapay zekadan nasıl ilham alabiliriz diye aslında bakmaya başladık. Burada da aslında herkesin bir girdiği ChatGPT'yi kullanmaya başlayıp buradan ya biz bir kampanya yapsak, biz sosyal medyada konuşsak nasıl konuşabiliriz diye aslında o prompt dediğimiz girişleri yapmaya başladığımız, sonrasında Midjourney'den ya görsel dünyayı nasıl yaparız acaba diye sorgulamaya başladığımız bir proje oldu aslında bizim için başlangıçta.
Peki şimdi normalde bir yeni kampanya olduğunda işte marka tarafından ajansa brief gider vesaire. Süreç böyle ilerler.
Hı hı.
Bunu hayata geçirirken markayla dirsek temasında yani bu içerik üretimi sistematiğini nasıl kurdunuz? Biraz bize derinlemesine bir anlatır mısın onu?
Tabii ki. Yani burada en önemli noktalardan bir tanesi
Bu arada neler olduğunu da izleyicilerimizle paylaşıyoruz.
süper.
Nasıl yapıldığını, Selpak'la olan bu işbirliğinin.
O zaman şöyle anlatayım. Yani buradaki temel konulardan bir tanesi şu. Lider marka iletişimi yapmak çok kaygan bir zemin aslında sektörümüzde.
Tabii.
Çünkü elimizde aslında tüketiciyle dediğim gibi 50 yılın üstünde bir yıl içerisinde de tüketiciyle duygusal bağ, fonksiyonel bağ kurmuş. Aslında kategorisini gerçekleştirdiği teknolojilerle de birlikte dönüştürmüş bir marka var. Bu noktada hem yenilikçiliğe hem de aslında o yenilikçiliğe geliştirdiği teknolojiyi tüketiciye aktarmakta çok uzman bir marka vardı. Buradaki aslında serüven de az önce Burcu'nun da bahsettiği gibi yani hani zaten çok adapte bir şekilde gelişti. Buradaki en temel noktalardan bir tanesi de aslında hem evet <clears throat> gündelik iş yapış şeklimizi AI ile birlikte dönüştürebilme potansiyelimizdi. Hem de aslında burada bu inovasyon tetikleyici markayla aslında bugün konuştuğumuz, dünyada da en çok konuştuğumuz inovasyonu tetikleyen yapay zekayı bir araya getirmek. Ama buradaki çatıdaki en önemli, en iyisi çatısında kullandığımız noktadaki en önemli kriterimiz de bunu tüketicinin hayatına adapte edebilmek. Çünkü bu sebeple aslında buradaki yaratıcı içgörümüz bununla başladı diyebiliriz.
Doğru. Yani o kreatif süreç nasıl gerçekleşti diyecektim ben de.
Hı hı.
Onu da öğrenmiş olduk bu arada. <laughs> Peki burada siz ChatGPT'yi, Midjourney'i bunları kullandığınızı belirttiniz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bir de bunun bir eğitim süreci var.
Tabii.
Yani şimdi bazı izleyicilerimiz hani nasıl eğitim diye olabilir ama burada sizlerin yapay zekayı kullanırken onlara, ya onlara diyorum öyle <laughs> saygıdeğer bir noktada günün sonunda bir takım keywordler giriyorsunuz.
Hı hı. Onlara doğru bir tabir bu arada tabii ki. Hı hı.
Onun da ufkunu genişletiyorsunuz belki.
Hı hı.
Belki verdiğiniz revizelerle o sizin neyi isteyip neyi istemediğinizi de belki değil, hızlı bir şekilde belki saniyeler içinde algılıyor.
Hı hı.
Peki bu süreci anlatacak olursak nasıl bakarsınız? O eğitim süreci hızlı mı ilerliyor? Nasıl oluyor?
Başlamamı isterdim. Ya da lütfen.
Peki o zaman şöyle, aslında biz önce bir çevik bir ekip kurmaya çalıştık.
Tamam.
Çünkü dediğiniz gibi ne girdiğiniz ve karşılığında ne aldığınız çok kritik. Çünkü siz eğitiyorsunuz. Bunu eğitebilmek için de aslında çoklu paydaşla beraber bu eğitimi daha doğru yapabiliriz diye düşündük. Bu yüzden de o çevik ekipte mutlaka işte kreatif ajansımızın liderliğinde <clears throat> dijital pazarlama ekibinden bir kişi, işte marka ekibinden bir kişi, medya ekibinden bir kişi, medya planlama ajansından dahi bir kişi alarak aslında bir çevik ekip kurduk ve workshoplar yapmaya başladık. Fakat fark ettik ki workshop bir anda uzamaya başladı, daha gelişmeye ama <laughs> bitmeyen workshoplar olmaya başladı.
Workshopları kim planladı?
Tabii ki
Mı yapay zeka mı?
Güzel.
ha, orada da var.
Çok güzel bir soruyla gelindi.
<laughs> Evet.
Workshop'un aslında bütün akışını da biz yapay zeka ile gerçekleştirdik. Yani bütün akışı aslında yapay zeka planladı. Tabii ki bizim yönlendirmemiz üzerine ama menüsüne kadar, yani workshop'ta yiyeceğimiz, <laughs> içeceğimiz şeylere kadar bütün planlamayı o gerçekleştirdi. Ama Burcu'nun da dediği gibi gerçekten bu bir öğrenim süreci ve bu öğrenim süreci aslında bebek adımlarında ve her geçen gün devam ediyor. Yani her gün aslında biz öğrenmeye devam ediyoruz diyebiliriz bu noktada.
Ya kesinlikle. Bir de insanlarda şöyle bir şey var. Acaba mesleğimiz elimizden mi gidecek? İşte görevlerimiz, pozisyonlarımız mı değişecek?
Hı hı.
Vesaire gibi böyle endişe duyan bir takım kitleler de var.
Hı hı.
Ne yalan söyleyeyim, ilk başta herkesin aklına bile gelmiş olabilir işte ne yapacağım ben?
Hı hı.
İşte bir reklam yazarımız, bir metin yazarımız ki en değerli varlıklarımız onlar biliyorsunuz. Herkes biliyor. Burada tabii şunun altını çizmek lazım. Günün sonunda arkadaşı eğiten biziz, <laughs> yapay zeka. Dolayısıyla hani böyle bir endişeye kapılmaya da gerek yok. Buradan da mesajımızı vermiş olalım. Yani o bizim işimizi kolaylaştıracak. Belki bir kişiden istediğiniz bir işi bir haftalık zaman içerisinde masaya alacakken hop 5 dakika, 2 dakika içinde alıp onun üstünde çalışmalar gerçekleştiriyorsunuz. Peki ben Burcu Hanım'a tekrar dönerek şöyle bir şey sormak istiyorum. Evet, işin pazarlama boyutunda, sosyal medya tarafında, içeriklerin üretimi, planlanması konusunda böyle bir ilke imza attınız. Peki sizler yapay zekayı marka olarak kullanarak ürünlerinizle ilgili böyle bir beyin fırtınası yaptırıyor musunuz? İnovasyon, yenilik, işte ne olabilir tarafında? Çünkü sonuçta çok hızlı bir şekilde geri dönüşte <laughs> alırsınız yani.
Evet, aslında işte bu öğrettiğimiz ve geliştirdiğimiz yapay zeka üzerine biz marka ekiplerimiz de artık kullanmaya başladı. Ve işte ben bir ürün çıkaracaksam acaba ismi ne olmalı gibi sorular. Biz bir ürün çıkarsaydık nasıl bir inovatif ürün çıkartabilirdik gibi aslında sorular da sormaya başladık. Dolayısıyla evet, şu an aldığımız ve birebir de uyguladığımız bir şeyimiz yok ama hayatımızın içinde pazarlamada her alanda soru sorar hale geldik ve ilham kaynağı olur mu bize diye bakar hale geldik diyebiliriz.
Yani bu yapay zekanın avantajları ve dezavantajları dediğimiz noktada ayırdığınızda
Orada da şöyle eğitmek gerçekten çok kritik.
Neler çıkıyor karşınıza?
Yani biz dezavantaj dersek ilk başta gerçekten eğitilmemiş bir yapay zekaya marka olarak girdiğinizde değişik sonuçlar alabiliyorsunuz. Örneğin biz, evet yani şöyle biz Selpak filimizi anlatıp yeni bir fil, ya bir tasarlasan bize dijitalde ne yapardın diye bir mamut <laughs> vermeyi uygun <laughs> gördü.
Yani çok ilgisiz,
Dolayısıyla orada o yüzden sizin ne girdiğiniz, ne öğrettiğiniz çok kritik. Burada da ajansımızla beraber birebir o gelişimi sağladıktan sonra kullanmak çok kritik. Bir diğeri de aslında dezavantaja dönüşebilecek, siz ne data veriyorsunuz, ne verisi veriyorsunuz. Çünkü markaların,
çok en önemlisi belki.
Hı hı.
evet, çünkü markaların gizliliğini kaybetmemesi lazım. Buraya girdiğiniz her data aslında toplu, herkese açık bir data haline dönüşüyor.
Evet.
Dolayısıyla ne verdiğimize, ne datası girdiğimize çok dikkat etmeye çalışıyoruz. En büyük avantajı da gerçekten o ilhamı oradan almak ve onu rutinimize bir şekilde adapte edebilmek bizim için.
Evet. Peki şimdi programımızın geriye kalan bir 10 dakikası var. Bunun içerisindeyiz. Biraz isterseniz ikinci bölüm gibi düşünerekten, yani bunu strateji ve yaratıcılık, işte böyle Batuhan'a orada biraz söz vermek istiyorum. Çünkü bu işin çıkış noktası da ajansınızdan günün sonunda. Yani bu yaratıcı düşünce gücümüz insanların artı teknoloji böyle bir araya geldiğinde böyle ajansçılık nereye gidiyor ki zaten sizde bir de Stand By Me var değil mi?
Hı hı. Hı hı. Tabii ki. Mi?
Şimdi evet, Me. Şimdi bir taraf orada, bir taraf burada. Siz hepiniz aynı masada oturduğunuzda neler konuşuyorsunuz? Nasıl öngörüyorsunuz? Neler oluyor, neler bitiyor ajansçılıkta?
Çok güzel bir soru. Şöyle diyebiliriz aslında, yani yapay zeka az önce Burcu'nun da çok güzel bahsettiği gibi, yani doğru yönlendirmeler ve komutlarla ilerlemediğimiz noktada çok başka sonuçlara yönlendirebiliyor bizi. Çünkü şey gibi düşünebiliriz, onu bir çocuk gibi düşünebiliriz aslında. Yani bir çocuğu eğitir gibi yapay zekayı eğitmemiz gerekiyor. Çünkü burada birazcık daha sosyolojik konuşmak gerekirse <clears throat> aslında yapay zeka teknolojik evrimi, bizler de reklamcı zekası da aslında biyolojik evrimi temsil ediyor. Ama tarihte ilk kez bir mihenk taşı olmasının sebebi bu evrimler birbirine en yakın sürece geçti. Bu yapay zeka devrimiyle birlikte. Bu sebeple aslında her zaman bu evrimde biz 1-0 önde olacağız. İnsan zekası, reklamcı zekası olarak.
Tabii ki.
Çünkü biz o <clears throat> evrimi tamamladık daha öncesinde. O yüzden de bize ve bizim datalarımıza ihtiyaç duyuyor. Çünkü bizim datalarımızı çözümleyip bize yeni bir data verebiliyor yapay zeka. Bu konuda da aslında yapay zeka ve belki de adını şu an koymadığımız gelecekteki bütün teknolojiler bizim aslında Robin'imiz olmaya devam edecek. Reklamcı olarak biz her zaman Batman olacağız diyebilirim bu noktada.
Ne güzel özetledin ya durumu.
Teşekkür ederim.
Peki Sizin tarafta sen nasıl yorumluyorsun? Yani işin marka, işte marka geliştirme, strateji, planlama falan, bunlarda kullanıyor musunuz hiç yapay zekayı?
Evet, ya aslında
Yani sosyal medyanın ötesinde sizde nasıl konumlanıyor? Mesela işte bir ajans dünyasında nasıl konumlandığını dinledik.
hı. Bizde mesela kampanyaya kadar bazen tasarlattığımız da oluyor. Yani dönüyoruz, evet deniyoruz mutlaka böyle bir.
Bir denediğiniz oluyor yani.
Ya biz mesela ajansa bazen brief'i vermeden hatta brief'i yazdırmaya <laughs> çalıştığımız.
Oo.
Şimdi böyle bir brief versen nasıl hazırlarsın gibi. İşte sen aslında dönüp baktığımızda böyle bir ürün yapacak olsan bunu nasıl bir kampanya düşünürdün, ne yapardın diye aslında sorguladığımız, cevaplar aldığımız bir sistem haline de getirmeye başladık. Yani önce bir danışıyoruz. <laughs> Danışman gibi oldu kenarda bizim için.
Gayet iyi.
Şey diyebiliriz bu noktada, yani böyle mesela ben ajans içerisinde yapay zekayı bir junior kreatif gibi konumlandırıyorum. Yani kimi zaman çok iyi bir içgörü buluyor ama böyle hani fikir tarafında desteklemek gerekiyor onu. Kimi zaman çok güzel bir görsel çıkartıyor ama onun iyi bir içgörüye bağlanması gerekiyor. Çok potansiyeli var. En güzel özelliği çok iyi bir takım arkadaşı. 7/24 <laughs> her zaman,
Yani şöyle diyebilir miyiz? Hani işini bilen bir profesyonel için müthiş bir araç.
evet, bazı kesinlikle bilen. Hı hı. Evet.
Yani bu kadar basit.
Ama şöyle bir parantez açmak isterim.
Kızdı bana bu kadar basit dediğimde.
Sadece bir parantez açmak isterim. Şöyle bir şey var. Yani biz aslında sektör olarak dijital bir sürü tool kullanıyoruz. Ama yapay zeka şu an bizim için bir tool değil. Hala bir teknoloji. O yüzden bunun daha öğrenme, bunu geliştirme ve dönüştürme aşaması devam edecek.
Bu Midjourney'de yeni bir güncellemeyle 5.2 seviyesine de geldi.
Hı hı.
Orada ne gibi yakından takip ediyorsun diye soracağım.
<laughs> Tabii.
Ne gibi update'ler var orada mesela?
Ya aslında artık o noktada hiperrealizmin, yani şöyle bir şey oldu. Yani bu yapay zekayı, yani üretken yapay zekanın en büyük formu ne? Bizim datalarımızla hareket ediyor. Bu cepte. Bizim datalarımızla hareket ettiğimiz en büyük nokta ne oldu? Ya da biz sosyal medya hesabını açtığımızda yapay zeka ile alakalı karşımıza çıkan şeylerin hepsi hiperrealistik, dikkat ettiyseniz. Aslında 5.2'nin en büyük tırnak içerisindeki kerameti hiperrealizme, yani gerçekçi ortama çok daha uygun bir görsellik sunması. Bu noktada da evet, neredeyse gerçek gibi diyebiliriz. 5.2 için bir spot cümle söylesem gerçeğe çok yaklaştı diyebilirim.
Yani orada bayağı başarılı da sonuçlar elde ediyoruz. Ben de yakından takip ediyorum.
Hı hı.
Yani hakikaten bazen inanamıyoruz <laughs> elde ettiğimiz sonuçlara ki sizler de aynı şekilde
Evet.
Evet, tasvir sonrası gerçekten bazen verdiği arka planlara
yürütüyorsunuz.
Evet.
şaşırıyoruz ve hayretle bakıyoruz gerçekten çok.
Ve bazı çok böyle incelikle de çıkıyor işler.
Evet.
Evet, evet, evet.
Yani o da bazen şaşırtmıyor değil. Peki Selpak'a biraz dönecek olursak, sosyal medyanın da ötesinde böyle teknolojiyle bir böyle yenilikler, bir yeni gelişmeler var mı? Yeni ürünler.
Ajandamızda hep bir yeniyi ve en iyi ilki yaratma projesi.
İşte onu bildiğimiz için bir sormak istedim.
Evet, <laughs> evet, o hep bizim bir challenge'ımız aslında kendimize aldığımız ve zorladığımız kısım. En sonunda zaten antibakteriyel bir tuvalet kağıdı çıkarmıştık. Bu da bir ilkti, inovatif.
Pandemide miydi o?
Yok, geçen sene ortası çıkarmıştık.
Geçen sene.
Dolayısıyla yine bu inovatif ne yapabiliriz bakış açısıyla hep devam ediyoruz.
Harika. Peki, Standby'da modern pazarlama yöntemleriyle sürecine devam ediyor. Biraz ajansı da anlatmak ister misin bize? Nasıl bir ekibiniz var?
Hı hı.
Yani özellikle bu senin gibi herkes yapay zeka ile iç içe mi? Gündem değişti çünkü yani insan kaynağı da bir noktada farklı ihtiyaçlara gidiyor.
Hı hı. Hı hı.
Her sektörde değişim dönüşüm oluyor. Burada nasıl bir ekiple ilerliyorsun? Sen kreatif olduğun için ekibinle ilgili biraz bilgi alalım.
Ya burada şey gibi ele alabiliriz bunu. Yani bundan 30 sene öncesinde
Böyle sabırsızızdır ya bizler.
tabii.
Yani şimdi yapay zeka da işin içine girince aslında sorumu biraz daha açayım.
Hı, lütfen.
Genellikle hep şöyle bir durum vardır işte. Müşteri hızlı sonuç ister, hızlı iş ister. Yani hep öyledir. <laughs> Sen hızlı iş çıkarmak istersin.
<laughs> Estağfurullah. Burcu hiçbir zaman hızlı sonuç istemez.
<laughs> Şimdi böyle baktığın zaman yapay zekayı konumlandırdığında aslında biraz sizi böyle rahatlattığını ben hissediyorum.
Az. Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla içerideki iş akışı, iş planı, her şey yapay zeka mı?
Hı hı. Hı hı.
Tabii ki değil. O yüzden <laughs> orayı biraz bana anlatırsan.
Çok güzel oldu bu daraltmayla birlikte. Ya bura aslında şöyle yani evet bize zaman kazandırdı. Bu noktada yani zamanı bir tık daha demokratikleştirdi diyebilirim ajans dünyası içerisinde.
Hı.
Ama tabii ki onu öğretme aşamasıyla birleştirdiğimizde aslında çok çok büyük bir farklılık yok şu anda. Sadece şöyle bir şey yapıyor. Aslında biz yaratma cesaretimizle yaratıcılar ve reklamcılar olarak hareket ettiğimiz için şöyle bir şey oluyor. Biz her gün, her an yaratıyoruz. Her an yarattığımız için bir önceki günü veya bir önceki yarattığımız şeyi unutuyoruz. Hani yapay zeka bize aslında bu unuttuklarımızı tekrar hatırlatıyor. Çünkü bizim yine datamızla ortaya çıkıyor. Bu noktada da aslında ekip yapısını da şöyle dönüştürdü diyebilirim. Evet şu an şey bağımsız yani hani ekip, iç ekipler bağımsız yani bunu arttan yazara, account'una kadar herkes yapay zekayı farklı ihtiyaçlar için kullanıyor.
Ama bu öğrendiği noktalarda da gerçekten fikir sürecinde dönüştürmeye de çalışıyor. Dediğimiz gibi şu an emekleme aşamasında bu teknoloji.
Tabii.
O yüzden bir tool değil bizim için, bir teknoloji hala.
Tabii ki.
Ama bize yön veriyor.
Belki orada bir parantez ben de açabilirim.
Buyurun.
Artık o hafızayı tutmak herkes için zorlaştı.
Hı hı.
Çünkü sektörde devamlı bir değişim var. Reklam sektöründe de çok fazla değişim var, sirkülasyon oluyor.
Tabii tabii.
Ve aslında bir hafıza tutmak zorlaştı.
Hı hı.
Yapay zeka biraz bize onda da yardımcı olmaya başladı. Yani bir hafızayı bir yerde tutup kaldığın yerden devam edebilme
Değil mi?
Hı hı.
kaynağı olmaya da başladı bizim için.
Ve parmaklarının ucunda olması, her an istediğin zaman
Evet.
Hızlı olması.
yapabiliyor olman, hızlı <laughs> hızlı hızlı olması.
Hızlı olması.
Peki, valla programımızın sonuna geldik. İlave etmek istediğiniz bir şey varsa son söz olarak alabilirim. Yoksa çok teşekkür ederiz. Bugün burada hem yapay zekayı biraz konuştuk, Selpak konuştuk, güzel sosyal medya projenizi ve ilkinizi konuştuk. Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Keyifli bir program oldu. Bir dahaki programı yapay zekayla.
Artık <laughs> yapay zekanın cevaplarıyla birlikte.
<laughs> Teşekkür ediyoruz tekrardan.
Çok
Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
teşekkürler.
Evet sevgili izleyiciler, bir programımızın da bu hafta sonuna geldik. Haftaya yeniden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.